Ahşap boyamada stencil tekniği yaparken e, öncelikle stencil'a ihtiyacımız var. Stencil bir şablondur. E, çok çeşitli desenlerde stencil'lar temin edebilirsiniz hobi marketlerden. Stencil uygularken objeyi boyadık, istediğimiz renge boyadık. Stencil uygulayacağımız e, boyalarımızın renklerini de seçtikten sonra stencil fırçaları var, özel. Stencil fırçası kullanıyoruz. E, ve stencil'ı yapıştırmak için e, stencil yapıştırıcı spreyi kullanıyoruz. E, bu spreyi kullanmadığımız takdirde boya yaparken kaymalar olabilir. Dolayısıyla emeğimiz boşa gider. O yüzden mutlaka bir stencil fır-, e, spreyi yapıştırıcısı kullanmakta fayda var. Öncelikle stencil'ımızın üzerine yapıştırıcısını sıkacağız. Bu yapıştırıcıların özelliği çok az bir miktarda sıktıktan sonra defalarca kullanabilmemizdir. Kaldırıp tekrar tekrar başka yerlere de yapıştırabiliriz. Veya kullandıktan sonra temizlemek istiyorsak sabunla veya bulaşık deterjanıyla temizleyebiliriz. Ya da temizlemeyeceksek de beyaz bir kağıdın üzerine yapıştırıp sonra daha sonra tekrar kaldırıp yapıştırarak kullanabiliriz. otuz santim kadar uzaktan hafifçe sıkıyorum ve objenin üzerine yapıştırıyorum. Özellikle bu şekilde girintili çıkıntılı stencil'larda iyice yapıştığından emin olalım. Aralarda kayma, taşma yapmaması için. Stencil'ı iyice yapıştırdığımızdan emin olduktan sonra birkaç renkle tercih edebiliriz, tek renkle de çalışabiliriz. Nasıl arzu ederseniz. Ee, ben şimdi üç ayrı renkle çalışacağım ve renk geçişlerini de birlikte göreceğiz. Stencil fırçası ile önce kullanacağımız boyayı fırçaya az miktarda alıyorum. Buradaki püf nokta stencil fırçamızın üzerinde boyanın çok miktarda kalmaması gerekir. O yüzden boya yükledikten sonra birkaç fırça darbesiyle fazlasını mutlaka bırakıyoruz. Stencil fırçamızın üzerinde az miktarda boya kalmasına özellikle dikkat ediyoruz. Daha sonra sert vuruşlar halinde yanlara götürmeden dik ve sert vuruşlar halinde boyayı yüzeye uygulayacağız.
Diğer rengi uygulamak için temiz bir stencil fırçası tekrar kullanıyorum. Boyayı yükledim. Yine fazlasını bıraktım. Ve ikinci renge geçiyorum. Diğer renk için yine temiz bir fırçayla boya yüklüyorum. Stencil boyamamızı bitirdikten sonra birkaç renk kullanıyorsak eğer buradaki gibi renk geçişlerine dikkat etmemiz gerekir. Şimdi renk geçişlerini yapacağız. Renk geçişi yaparken aradaki renkleri birbirine yedirerek, karıştırarak yumuşak bir geçiş yapmayı sağlıyoruz. Bu şekilde bırakırsak keskin hatlı geçişler olacaktır. Çok hoş görünmeyecektir. O yüzden daha yumuşak hatlı geçişler için renkleri birbirine yedirmeye başlayacağım. Bu bölümde yumuşak bir geçiş sağladık. Şimdi diğer bölüme geçiyorum. Burada da renk geçişini sağladık. Stencil'ı yavaş bir şekilde kaldırıyoruz. Görüntümüz bu şekilde. En son tekrar sprey vernikle üç dört kat vernikleyip kullanıma hazır hale getiriyoruz.